Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kereviz salatası yapacağım. Kerevizin tadını sevmeyenlerin bile çok seveceği bir salata bu. Mutlaka deneyin derim. Umarım beğenirsiniz. Kereviz salatamız için bir orta boy kereviz gerekli. Kerevizimizi güzelce soyup rendeliyoruz. Ben kerevizin yapraklarını da kullandım ve doğradım. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Rendelenmiş kerevizi uygun bir kaba alalım. Üzerine 1,5 su bardağı yoğurt ekleyelim. Ben normal yoğurt kullandım. İsterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurt miktarını salatanın kıvamına göre arttırabilirsiniz. Daha sonra bir çorba kaşığı mayonez ekleyelim. İsterseniz mayonez miktarını arttırabilirsiniz. Biraz karıştıralım. Az doğranmış maydanoz, bir limonun suyu, bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Salatamıza 2 diş sarımsak rendeleyelim. İsterseniz bir diş kullanabilirsiniz ya da hiç sarımsak katmasanız da olur. Kereviz salatasına ben sarımsağı çok yakıştırıyorum. Biraz karıştıralım. Son olarak salatamıza bir çay bardağı iri parçalanmış ceviz koyalım ve karıştıralım. Salatamızı sunum tabağına alabiliriz. Güzelce tabağa yayalım. Üzerine 2 çorba kaşığı zeytinyağı gezdirelim.
Salatamızı bir parça ceviz ve pul biberle süsleyelim. İsterseniz farklı malzemeyle de süsleyebilirsiniz. Ben uzun yıllar kerevizin tadını sevmediğim için kereviz yememiştim. Ta ki kereviz salatasını tadana kadar. Daha sonra fikrim değişti. Kerevizin tadını sevmeyenlerin mutlaka yapması ve denemesi gereken bir lezzet. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Hoşça kalın.